NASA'nın elinde uzay uçuşlarındaki UFO gözlemlerini ve Ay'daki uzaylı varlığı belgeleyen pek çok fotoğraf ve doküman bulunmaktadır. NASA'da çalışmış ve görev almış birçok bilim adamı ve astronot da dünya kamuoyuna yaptıkları itiraflarla bu gerçeği doğrulamışlardır. Ağustos 1967'de Lunar Orbiter 5, Ay'ın Mare Humorum bölgesinde Vitallo kraterinin içinden yukarı doğru tırmanan, arkasından da kazmış olduğu toprakları püskürten mekanik bir maden makinesi fotoğraflamıştır. Ocak 1969'da Apollo 5 ayın arka yüzeyinin fotoğraflarını çekmiştir. Fotoğraflarda maden makineleri tarafından bir kenarı düzeltilmiş büyük bir krater görülüyordu. Aynı kraterlerin karşı kıyısında başka devasa makineler göze çarpmaktaydı. Bu devasa makineler tahminen 1600 metre boyunda, 68 metre genişliğindeydiler. Diğer düzenlenmiş ay misyonlarında ise sayısız UFO'lar, mekanik araçlar görüntülenmiş, yüzey üzerindeki binalara, sıra dışı mühendislik ürünü yapılara rastlanmış ve halktan büyük bir özenle gizlense de dünya dışı canlılara ait birçok görüntüler elde edilmiştir. Amerikalı önemli bir astronom olan George Leonard yazmış olduğu kitapta Ayda Başka Biri Var mı isimli kitabında Amerika Uzay Kuruluşu olan NASA'nın Ay'daki yabancılar hakkındaki bilgileri dünyadan gizlediğini söylemiştir. Aynı nedenlerle Apollo astronotları da bu konudaki haberlerin yayılmasını engellemek için şifreli bir dille konuşuyorlardı. Leonard'a göre milyarlarca dolar harcanarak gerçekleştirilen Ay'a gidiş programlarının asıl amacı ne uzay yarışını kazanmak ne de bilimsel araştırmalar yapmaktı. Amerika ve Sovyetler Birliği kendi aralarındaki gizli bir işbirliği ile bu yabancıların Ay'da ne yaptıklarını öğrenmek için var güçleriyle çalışıyorlardı. NASA'nın Ay'a gitmekte bir görünür, bir de görünmez gizli bir maksadı olduğunu bildiren NASA'nın eski direktörlerinden James Fletcher konuyla ilgili olarak şu şekilde konuşmuştur. Her NASA projesinin ardında dünya dışı zekanın kesinliğinin araştırılması bulunmaktadır. İşte NASA'nın Ay'la ilgili yapmış olduğu önemli ve çok gizli projelerden birisi de Rus-Amerikan ortak çalışması olan Apollo 20 misyonudur. Bu projenin amacı Apollo 11 ve sonrasındaki Apollo 19'a kadar olan tüm misyonların Ay yüzeyindeki Isaac de Del Porte kraterlerinin güneybatısında bulunan devasa büyüklükteki bir uzay aracının enkazının bulunması ve incelenmesiydi. 16 Ağustos 1976 yılında tüm dünyadan saklanarak Apollo 20 misyonu iptal edildi denilerek tüm dünyadan gizlenen ve birçok gizli şekilde yürütülen bu projede USA, Leona Snyder, Alexei Leonov, William Rutledge görev almıştır. Apollo 20 misyonu Apollo 11 ve özellikle Apollo 15 misyonlarındaki görüntülerde çok daha net bir biçimde görüntülenmiş olan puro biçimli devasa bir cismin enkaza ulaşması biçiminde gerçekleştirildi. Görüntülerde Isaac D. Del Porta kraterlerinin güneybatısında puro biçimli, ucu hafifçe sivri, sıra dışı bir nesne bir tür tünelden yukarı doğru çıkarmışçasına hafif eğimli bir halde görülüyordu. Bu sıra dışı nesnenin konumunu Isaac D. Del Porta kraterinin güneybatı kısmında enlem 10 güney, boylam 117.5 doğudur ve ayın karanlık kısmında yer almaktadır. Cisimle ilgili detaylı bilgiler ve görüntüler NASA ve Gezegen Bilimleri Araştırma Enstitüsü'nün web sitesinde mevcuttur. Astronotlar kendilerine verilen bilgiler doğrultusunda Ay'a inip cismin bulunduğu noktaya ulaşmışlar ve gördükleri manzara karşısında hem çok korkmuş hem de şaşkınlıklarını gizleyememişlerdir. Çünkü karşılarında devasa büyüklükte ve yükseklikte puro biçimli bir ana gemi ile üçgenimsi bir uzay aracı enkazı ve hemen araca yakın bir bölgenin az ilerisinde koca bir şehir kalıntısı yer almaktaydı. Karşılarında duran tahmini hesaplara ve yıpranma paylarına bakılarak en az 1,5 milyar yıllık bir geçmişe sahip olduğu görünüyordu. Devasa aracın içine giren astronotlar oldukça ilginç birçok şeyle karşılaştılar. William Rutledge aracın sadece kokpit kısmına girebildiklerini ve orada gördüklerini şöyle anlatıyor. Aracın içine girdiğimizde ağır bir koku hakimdi. Rutubetli bir hava. Aracın motor kısmını yosun benzeri garip bir bitki örtüsü kaplamıştı. Etrafta tüpler içinde sarımsı bir takım sıvılar bulunan üçgenimsi taşlar bulunuyordu. Ayrıca bazı tüplerin içinde de küçük boyları 10 santimi bulan organımsı nesneler göze çarpmaktaydı. Etrafımızda tüplerden oluşan bir ağ dışında bir tür kaligrafiyle yazılmış birçok yazı bulunmaktaydı. Çevrede bulunan bazı güneş sistemi motifleri aracın çok uzak bir galaksiden geldiğini gösterir gibiydi. Tahminlerimizce bu ana gemi bir tür devasa laboratuvardı. Ama astronotları asıl şaşırtan şey iki adet insanımsı, Japonları anımsatan dünya dışı varlığa ait bedenlerdi. Bulunan bedenlerden birisi oldukça parçalanmış, diğeri ise jelimsi bir tabaka ile kaplanmış, bir şekilde mumyalaşmış ve bütün haldeydi. Varlığın bedeni gayet iyi korunmuş bir halde sapasağlam karşılarında durmaktaydı. Aracın içinden görüntüler alıp kısa bir inceleme yapan astronotlar yanlarında yeterli tıbbi teçhizatların olmadığından ele geçen 1.65 santim boyundaki varlıkları inceleyemeden yanlarına alarak dünyaya getirmişlerdir. Ele geçen mumyalanmış haldeki hiç bozulmamış dişi varlığa astronotlarca Mona Lisa kod adı verilmiştir. Mona Lisa kod isimli varlığın fiziksel özellikleri şu şekildedir. İnsanımsı bir varlık, cinsiyeti kadın, 1.65 santim boyunda, siyah saçlı, altı parmaklı, 65-68 kilo civarı bir ağırlığa sahip, çekik gözlü, uzak doğuluları andırıyor. Genital bölgesi ve göğüsleri mevcut. Vücudunun bir kısmında renkli dövmeler mevcut. Varlık araç içinde bulunduğunda elleri, ayakları düzgün bir biçimde yanına hizalanmış, cildi jelimsi bir madde ile kaplanmış ve adeta dondurulmuştu ve oldukça mükemmel bir şekilde korunmuştu onca uzun yıllara rağmen. Varlık adeta donmuş ve ölmemiş gibi sağlam ve diri gözüküyordu. Ağız ve burun bir tür sıvı ile doldurulmuş ve tıkanmıştı. Ele geçen diğer parçalanmış varlık ise biraz daha farklı özelliklere sahipti. O da Mona Lisa gibi sabitlenmiş ancak çok parçalanmıştı. Ten rengi mavi ve gri tonlarında pastel bir renge sahipti. Vücudunda yazı ya da dövme bulunmamaktaydı. Üzerinde ince bir kıyafet kalıntısı görülmekteydi. Gözleri yukarıya doğru çekikti. Onun da başının etrafında bir tür kayış benzeri nesne mevcuttu. Evet arkadaşlar, sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar bölümünde bizlerle paylaşmaktan çekinmeyin.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla video istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olabilir ve videomu beğenebilirsiniz. Aydınlıkta kalın, hoşça kalın.